Dostlar hepinize merhaba. Zaman zaman böyle dağdaki yabani meyvelerin videolarını çekiyorum, fotoğraflarını çekiyorum. Bir tarafı üzücü bir durum. Yani bu meyveler yere dökülüyor. Elbette ki hayvanlar yiyor. Bir ölçüde israf olmuyor. Yani hayvanın sütüne, etine geçiyor. Tekrar onu size veriyor. Ama gel gelelim ki <coughs> kolesterol ilaçları kullananlar, şeker ilaçları kullananlar bu dalında böyle duran, zamanla çürüyen meyveleri tüketseler bence hiç sıkıntı olmayacak. Yani şimdi ürünü saklama koşulları da var. Bunun turşusunu yapıyorsunuz. Bunun beyaz alıç türü var. Onun turşusu oluyor damarları açma için. Şimdi her zaman söylerim, bizler bunları anlatırken bir hekim değiliz, doktor değiliz ama yani sonuçta gözle de görünen bir şey. Etrafında gübre yok, bomboş bir mera. Yani çevresinde bir tarla da yok ki diyesin ki ya tarlaya ilaç atılırken buraya da ilaç geldi, o da yok. Tamamen toprak ve yağmur sularıyla bütünleşen bir ağaç. O bileşimden meydana gelen. Yani farz edelim ki hiç faydası yok. Örnek veriyorum yani. E zararı da yok yani bunun. Çarşıdan aldığın meyveden bence çok iyi. Onlar ticaret yapmak için belki ilaçlarla, şunlarla, bunlarla desteklemek zorunda kalıyorlar. Çünkü tüccar adam, yapacak bir şey yok. Ona da saygı duyuyoruz. Çünkü ekiyor, dikiyor, biçiyor, işçisi şurası burası. Pazarı da olmuyor, sözleşmeli tarım da yok. O yüzden bence özellikle böyle yakında olan insanlar, mesela Göksu'nda olabilir, Tufanbeyli'de, Sarız'da, yani bizim bölgemiz için diyorum. Herkes kendi bölgesinde. Gelse mesela bunu toplasa, bakın içinde kuşburnu da var. Yani müthiş bir C vitamini oluşturan. Bak şu meyve biraz alıca benziyor, iç içe olduğu için kırmızı belli etmiyor. Bunları yapsalar, satan yerler de var. Hatta götürüp satabilirler de. Yani sabahleyin televizyonda izledim. Kestanenin kilosu beş yüz T L. Fiyat açıklanmadan, yani spikerin yaptığı yoruma göre, vatandaşın verdiği cevaba göre yanına yaklaşılmıyor dendiğinde biz dedik herhalde iki yüz T L falan vardır. beş yüz lira. Şimdi bu ilaç gibi ürünler neden boşa gidiyor?
Çok zor değil ki yani. Bunun etrafı temizlenir böyle. Altına bir çul serilir. İçine dökülür. Toplanır gider. Marmelatı da yapılır. Direkt böyle de yenir. Geçenlerde bir abiyle konuştuk mesela. Kendisinde hem şeker var hem kolesterol. Sonradan kolesterolün sıfırlandığını söyledi. Doktora gitmiş ilaç almaya. Neden de bu meyveler. Kuşburnu, alıç, armut, bir şey daha söyledi de şu an için tam anımsayamıyorum. Yani e, yıl on iki ay bunu nasıl buluruz diyecek olursan zaten bu faydalı şeyleri fazla tüketmeye de gerek yok. Diyelim yiyorsan bir iki avuç ama suyunu içecek olursan günlük bir bardak içersen yeter. Dünya kadar turşusu yapılır bunun. Yani bir tek bu ağaç değil ki. Çevrede bir sürü. Üstelik de biraz dirayetli bir ağaca benzetiyorum bununla kuşburnu. Bu sene çevrede hiç kış armudu yokken, yani meyve olarak şu karşıda gördüğümüz armutların, bunların tutması demek ağacın ne kadar dirençli ve sağlam olduğunu gösterir yani. Yani don olaylarına karşı falan. Bunun çekirdeğini yiyoruz, atıyoruz. Bakın mesela şurada da yenisi çıkmış. Birçok yerde ormanların içine kuşburnu dikiyorlar. Çapaya gittik, ben çapa yapmadım. Oradaki arkadaş niye dedim kuşburnu yapıyor musunuz? Biz onları diktik dedi. Marmelatı ne kadar pahalı marketlerde ve faydalı. <coughs> Yani bazı insanlar geçimini bu yönlü de yapabilir yani. Ama tabii alıcısı da olacak, bilinçli olacak yani. Bunun kilosuna sen elli lira desen adama pahalı geliyor ama hiç de önemli olmayan bir sandviçi gider yüz liraya gene alır. Ben bunları biraz ilaç gibi düşünüyorum. Hiç kimse de bunlara herhangi bir masraf yapmıyor. Yani arazide bulunan bir ağaç şahsın olmadığı için bazen şahısların tarlalarında da çıkıyor. Mesela insanlar alıp da buna bir ilaç sıkmıyor, budamıyor. Ben bazen sağda solda gördüğümde buluyorum. Hiçbir emek harcamadan sırf harcayacakları emek üzerindeki meyveyi.
Karamuk mesela. Demin unuttum. Şeker ve kolesterol çok iyi. Her bölgede de bulunmuyor. İnternet üzerinden araştırdım. Sivas, Kayseri, Maraş. Bunlar da bir bölge sayılır, birbirine yakın. Kapari mesela. Bulunan bölgelerde çok faydalı bir bitki. Sumak. Mesela dağlarımızda dolu. Ama her zaman söylediğim gibi bir açgözlülük var. Ya ben kendi köyümde bir avuç sumak toplayamıyorum. Adam arabayı dayıyor oraya, bana kalmaz diyerekten daha günü gelmeden anasını ağlatıyor diye bir tabir var ya. Cezası da var, işte uygulanmıyor. Yapraklarını kesiyor. Av mevsimi olmadan ava geliniyor. Geçenlerde keklikler ötüyordu. Şu an hiç sesini duymuyorum. Ne oldu onu da bilmiyoruz. Şu anda hayvanlara yayılmıyor. Sabah ilaç yapacaktım. İlacı bulamadım. Bugün yapacağım. Hayvanların üzeri kene dolu. Yani artık şu insanoğlunun vahşetinden bıktık. İnsanoğlunun vahşetinden bıktık yani. Adamın iki yüz elli, üç yüz bin, beş yüz bin abonesi var. Hiç suya sabuna dokunmuyor. Hiçbir şey söylemeyecek adam. Böyle düz yoldan koyun götürüyor. İşte şuradan geçtik, şuraya gittik. Yahu kardeşim, doğada bir sürü tahribata rastlıyorsun. Çöpü görüyorsun, bu çöpler toplanmalı diyorsun. Atana hiçbir şey demiyorsun ya. Kuş türlerimiz gitgide yok oluyor. Gitgide yok oluyor. Karşı taraflara orman dikildi. İnşallah onların sayesinde biraz kuş olur. Yerinde çok fazla teşhir etmek istemiyoruz ama işte yapacak bir şey yok. Adam gelip buluyor. O ormanın sayesindedir belki kuşlar, yani özellikle keklikler sabahları ötüyordu. Bugünlerde seslerini duymuyorum. İnşallah onlar daha çoğalırlar. Çünkü yazın keklik sesleri geldiğinde koyunda o kadar kene yoktu. Mesela niye evin etrafında tavuk besliyoruz? Keneleri temizlesin diye. Başka börtü, böcek, kırk ayak ne varsa hayvan hepsini tertemiz ediyor.
Bir çiftlikteki tavukla dışarıda gezen tavuk bir olmuyor. Hani bazen alay ediyorlar gezen tavuk yumurtası mı değil. O hayvan dışarıdaki kalsiyum ihtiyaçlarını kendisi gideriyor. Taş yiyor mesela. Kesildiğinde kursağında hep böyle çakıl çıkıyor. Niye? O adam, pardon, o hayvan o taşları yiyerek kalsiyumunu karşılamaya çalışıyor. Ha, ek takviye yapabilirsin mesela. Bir pire ilacı sıkıyorsun, hayvan ona da çözüm buluyor. Bir yerde kum, kül, mül varsa ona beleniyor. Ne kadar doğal yani. Vallahi biz neredeyse <laughs> karnımızı arazide meyveyle doğru, doyuruyoruz. Yani bu sene armut yok. Armut da olsa kuşburnu, bir iki bitki daha var. Mesela alıç falan. Böyle yediğin zaman hemen hemen telafi ediyor. Ha, bizim koyunumuzun en fazla geldiği yerler şuralar. Böyle daha ot dolu. Buralar düz. Koyun içinde güzel oluyor. Durum böyle dostlar. Yani ardıcı görünce aklıma geldi. Andız pekmezi yapılıyor mesela. Bronşite şuna buna iyi geldiği söyleniyor. Denendi de yani bu. O da böyle aynı ardıç gibi bir çekirdekleri var. Çok da emeği var. Torbaların içinde onu çekişle tek tek eziyorlar, kaynatıyorlar haftalarca kumla mumla falan, bayağı bir meşakkatli ama tam bir ilaç. Eczanelerde satılıyor mesela. Zaten köy ürünleri biraz daha hijyenik yapıldığı zaman üstüne yok. Evet dostlar, hepinize iyi seyirler dilerim. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Bizim e, YouTuber'luğumuz biraz daha klasiktir. Biz böyle dışarıya gidip de fazla video çekemiyoruz. Yani her alanını çekemiyoruz. Ancak dağda böyle yaşadıklarımızı, hayvanlarımız falan. Tabii ki gönül ister ki bir gün bir köpek çiftliğini çekmek lazım. Bir gün bir pancar tarlasını çekmek lazım. Çeşitli şeyleri de çekmek gerekiyor aslında. İşte fırsatımız olmuyor. Hepinize iyi günler.